Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Null Brawler oynayacağız. İşte oynayalım. Kapalı. Bir şey yapacağız bugün. İşte oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şarkımızı açalım. Çok kötü şarkı. Ama siz multi Onaria yazın, çıkıyor. Sen indirin. Çıldırırım. Şarkı bayağı iyi. Ay, yanlış yaptım. Özür dilerim. Şarkıyı yanlışlıkla durdurdum. Şarkının sesi gelmiyor mu? Ne oldu? Arkadaşlar. Devam. Go. Yanlışlıkla durdurdum. Özür. Adam show. Sana ses açıyorum duymanız için. Adam show. Devam edelim. Arkadaşlar, hangi karakter oynayacağımı gözümü kapatacağım. Ve kulübe katılıp bir harf basacağım. Herhangi bir sıfır kapalarım ben. Adamlar işsiz. Yemin ederim gelip burada kadar ne kadar kupa, o kadar kupa kasıyorlar. Abi sıfır kupa. İyi. Arkadaşlar, ben uğraşacağım herhalde. Benim uğraşmamı. <laughs> Sonunda bir kulüp buldum ya. Anasını avradını. Sonunda. Gözümü kapattım. Açtım mı? Açtı. Bu. Tamam. He. He. Bir dakika. Haklı. Peki. Ha, sen kalkıyor. Ya aman. Uğraşmıyoruz arkadaşlar. Dostluk maçını kırıyorum.
Buradan nasıl yapacağım? Şarkı bitmedi arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar bolluk ve kıtlık tek. Hemen alttan diliyorum. Arkadaşlar oyunun sesi üstü çıktı. Nerede? Ben Piper. Adam Show. İşte. İyi misiniz? Nasılsınız? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ne olur indirmesini de göstereceğim. Herhangi günde video gelmeyebilir, haberiniz olsun. İşte <laughs> İkisini de öldürün orada da. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu sizin abone olup olmayacağınıza bağlı. Bu maçı kazanırsam abone olacaksınız, tamam mı? Lütfen arkadaşlar olun. Benim özür şarkıyı durdurdum. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlışlıkla şarkıyı durdurdum. Ha tamam açtım. Bu maçı kazanırsam kanala abone olacaksınız. Tamam mı? Lütfen arkadaşlar bir abone olun ya. Bir el atın. Adamın biri. Oğlum altı yük değil lan. Şaka lan şaka, gül diye. <laughs> Lan anasını avradını. Öl. Aha. Öl. Bastım arkadaşlar ve bye bye. Arkadaşlar kanala abone olun. Lütfen. Bakacağım. Kaç kişi izlediyse o kadar aboneye bakacağım. Videomuz 5 dakika olmuş. 4 birazdan bitiririm. Kurum oynayalım. Şu son maçımız olsun arkadaşlar. Aşırı fazla fazla video çekmek istemiyorum dakika. Ben de öyle bir kuralım. İnternet bağlantı sıkıntısı var mı? Heh. Şu Burak'a kafa atacağım. Burak. Aslanım gel. Sen kimsin oğlum? Böyle aldım. Hem bunlar kaşınıyor. Ay. Show. Ulti doldu.
Kır şurayı. Arkadaşlar, birazdan bitireceğim videoyu. Çünkü maç bitsin. Şarkı niye kastı lan? Oyun kasıyor biraz. Bakın, like atmayı unutmayın. Video ve abone olun ya. Like da atın. Ama ben de şöyle bir abone like olmanızı istiyorum. Unutmayın arkadaşlar beni. Şöyle kapatacağım. Nasıl? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bu videomuz bu kadar olsun. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. En son video atmayı unutmayacağım. Şarkıyı biraz dinleyelim. Konuşmayayım. Tamam, hadi güle güle.